Tekrardan günaydın herkese. Girne Koleji Keçiören Kavram Anadolu Lisesi maçı birazdan başlayacak.
Ataberk hücumda olacak. Karşılaşma başladı. Anıl perdeyi kullandı. İçeri kat etti. Anıl döndü. Atışını yaptı. Yüksek bir atış. İsabetli.
Ya bir sayı.
Şimdi Tuna pasını çıkarttı. Ataberk.
Pardon, özür diliyorum. Hatalar yapıyorum.
Arda. Şimdi içeri doğru giderken hata geldi. Anıl Üstün. İçeri zorladı Anıl. Yüksek bir atış. Faul var. Ataberk Ergün faul yapan isim.
Pardon. Ya çok göremiyoruz oyunculardan da.
Anıl Üstün tek atış kullanacak.
Aynen.
Serbest atış çizgisinde Anıl atışını kullandı. İsabet yok. Rebound Tuna'da. Şimdi Ataberk, Tuna iki sayılık atışı isabet yok. Rebound Zeki Arda'da. Arda içeri oynadı Anıl. Kat etti. Atışında isabet yok. Hücum reboundu sonrasında basketi geliyor Anıl Üstün'ün. Ataberk. Arda'ya çıkarttı pası. Şimdi Tuna. Dışarıda Ataberk var. Top kaybı mı geliyor? Evet, Anıl çaldı topu. Anıl Üstün iki sayılık atışı isabetli değil. Rebound. Evet, KEÇİÖREN Kavram Anadolu Lisesi'nde olacak hücum. Zeki Arda perdeyi kullandı. Şimdi bir sayılık atışı isabetli. 3-0.
Aa.
Ataberk Ergün Anıl karşısında perdeyi kullandı. Şimdi içeri doğru kat etti. Turnikesini atarken faul var. İbrahim Demir'den serbest atış çizgisinde olacak Ataberk Ergün. Ataberk atışını kullandı. İsabet yok. Hücum reboundu geldi ancak İbrahim topu çaldı. Şimdi Zeki. İki sayılık atışı isabetli. 5-0. Ataberk. O da içeri doğru gitti. Atışında isabet yok. Top Tuna'da kaldı. Arda. İki sayılık atışta ondan isabet var. İlk sayılarını kaydetti Girne Koleji. Anıl'dan iki sayılık atış. İsabet yok. İbrahim yetişemedi topa.
Arda, Ataberk, tekrar Arda. 2 sayılık atış isabetli değil bu sefer, hücum reboundu var Tuna'dan. Blok geldi. Anıl şimdi hücum reboundu sonrasında basket. Ataberk'ten Anıl. Ataberk karşısında 2 sayılık atış isabetli değil. İbrahim alamadı. Hücum Zeki Arda pasını çıkarttı. İbrahim tekrar Zeki. Bir sayılık atış isabet yok. Rebound Girne Koleji'nde kaldı. Ataberk pasını çıkarttı Arda. Tekrar Ataberk. Ataberk içeri doğru gidiyor. Atışında isabet yok. Rebound Anıl'da kaldı. Anıl 2 sayılık atış isabet yok. Top tekrar Anıl'da. Anıl döndü. Ve top kaybı geliyor. Şimdi Arda'da kaldı top Girne Koleji'nde. Ataberk. Hücum süresi sona erdi.
Bir numara koyuyor yoksa bir şu an.
Zeki Arda. Anıl. 2 sayılık atış el üstünden isabetli değil. Hücum reboundu Zeki Arda'da kaldı atışı. Onda da isabet yok. Anıl Üstün tekrar hücumda perdeyi kullandı. İbrahim'den şimdi atışında isabet yok. Rebound Arda'da kaldı. Arda pasını çıkarttı. Tuna 2 sayılık atış isabetli değil. Anıl reboundda. Anıl içeri doğru kat etti. Anıl'ın atışında da isabet yok. Ataberk İbrahim'e takıldı. Tekrar Ataberk. Arda bir sayılık atış isabetli değil. Şimdi blok geldi Anıl'dan. Tuna Şahin'in atışında blok vardı. Ve mola geliyor.
7 saniye var.
Evet, karşılaşma molanın ardından tekrar başladı. Arda şimdi içeriye Ataberk'e çıkardı. Ataberk içeriği zorluyor Anıl karşısında. Dışarı pası, top kaybı geliyor. Hücum süresinin sonuna geldi. Girne Koleji. Zeki Arda. 2 sayılık atışı, airball. KEÇİÖREN KAVRAM Anadolu Lisesi hala üstün. Arda Akıntı. Perdeyi kullandı Arda. Bir sayılık atışında isabet yok. Anıl'dan önce topu alan isim Tuna. Ataberk. Arda. 2 sayılık atış, isabet yok. Ataberk aldı topu. Şimdi sırtı dönük. Atışı isabetli, 5-4. Anıl. Yüksek bıraktı. İsabetli değil. Hücum reboundu gelecek mi? Hayır. Top Tuna'da kaldı. Arda. Ataberk. 2 sayılık atış ondan isabetli değil. İbrahim alamadı topu. Ataberk. Şimdi dışarıya çıkarttı. Arda 2 sayılık atışında isabet yok. Ataberk mi? Anıl'da kaldı top. Anıl Üstün atışında isabet yok. Arda aldı topu. Arda'dan da 2 sayılık atış. Ondan da airball geldi. Şimdi Ataberk. İçeri kat etti. Yüksek bıraktı atışı. Blok teması var. Şimdi Arda. Bir sayılık atış da ondan geliyor. Çember içinden çıktı top. Anıl. Anıl içeri doğru kat etti. Turnikesi isabetli değil. Basket bulunamadı iki takımdan da. Son 2 dakikada Arda. 6 saniye var hücum süresinin dolmasına. Hücum geldi. 2 sayılık atış isabetli değil. İbrahim. Arda. 2 sayılık atış isabetli değil. Adaşı aldı reboundu. Şimdi Ataberk içeri kat etti. Pasını çıkarttı. Tuna'nın atışı isabetli. 5-5. Anıl Üstün. Perdeyi kullandı Anıl. İçeri kat etti. Turnikesinde isabet yok. Arda topu avuta çeldi. Tekrar hücum olacak KEÇİÖREN KAVRAM Anadolu Lisesi'nde.
Anıl Üstün perde istedi İbrahim'den. Perdeyi kullandı. Şimdi içeri doğru gidiyor. Anıl arkası dönük. Atışı isabetli değil. Ataberk aldı reboundu. Ataberk top kaybı geliyor. Arda çaldı topu. Arda, Anıl içeride top istiyor. Şimdi blok var. Ataberk. Anıl Üstün. İki sayılık atışı isabetli değil. Arda'da kaldı top. Atışında isabet var. Zor atışta sayıyı buldu Arda. Şimdi Ataberk içeri gitti. Bir basket de ondan geliyor. 6-6.
Ben periyodu 2 yaptım yanlışlıkla.
Anıl Üstün. Anıl Üstün iki sayılık atış. Zor bir atış denedi. İsabet yok. Tuna'da kaldı top. Tuna faul var.
Hocam orayı söylüyorsunuz.
İki sayılık atış isabetli. Arda Akıntı. Evet, mola geliyor. Karşılaşma Arda'nın hücumuyla tekrar başladı. Arda pasını çıkartmak isterken top kaybı geldi. Şimdi Girne Koleji'nden Arda'dan iki sayılık atış isabet yok. Ataberk'te kaldı top. Ataberk içeri kat etti. Atışında isabet yok. Hücum reboundu var. Tekrar Ataberk. Bir atış daha, bunda isabet yok. Anıl Üstün aldı reboundu. Arda'nın perdesini kullandı Anıl. İçeri girdi. Zor top. Atışında isabet yok. İbrahim'den önce Tuna top alan isim Arda. Atmadı. Şimdi içeri turnikesi isabetli değil. Topu çalan isim Tuna oldu. İki sayılık atış ondan geldi. Onda da isabet yok. İbrahim aldı topu. Şimdi Anıl. Anıl döndü içeri. Atışı faul var.
Anıl Üstün serbest atış çizgisinde olacak. KEÇİÖREN Kavram Anadolu Lisesi'nde. Anıl atışını kullandı. İsabetli değil. Girne Koleji'nin hücumuyla devam ediyoruz. Ataberk. Arda. Şimdi Tuna. Ataberk. İçeri doğru kat etti Ataberk. Yüksek bıraktı. İsabet yok. Arda'da kaldı top. İbrahim. Arda. İçeri girdi. Pası. Faul var. Zeki Arda Gürcan. Serbest atış çizgisinde. Atışı geldi. İsabetli değil. Top Anıl'da kaldı. Anıl sırtı dönük. Arkasında Ataberk var. Blok geldi Anıl'dan. Anıl'a pardon. Şimdi Anıl içeriği zorluyor ve paylaşılamayan top kararı mı? Faul. Zeki Arda pasını çıkarttı Anıl. Anıl atışı isabet yok. Tuna aldı reboundu Arda. Şimdi Ataberk bomboş kaldı. Atmadı şutunu. Tuna iki sayılık atışı geliyor. İçeriden çıktı tekrar Tuna, blok var Anıl'dan. Anıl içeriği zorladı. Turnikesi, onda da isabet yok. Top Zeki Arda'da kaldı. Arda pasını çıkarttı. İbrahim. Arda tekrar. 2 saniye var. Arda geriye çekilerek atışı isabetli değil. Top Girne Koleji'nde Arda'da kaldı. Arda yüksek bıraktı. Onda da isabet yok. Zeki Arda son 25 saniye var. Maçın bitimine İbrahim'den 2 sayılık atış isabetli değil. Anıl reboundu aldı. Sonrasında da tamamladı bu sayıyı. 8-7 fark 1. Son 13 saniye ve faul var. Arda. Ataberk. Faul.
Yok.
Ataberk. Bir faul daha geldi. Ataberk tekrar.
7'de atış var.
Top.
Bir saniye var.
Ve karşılaşma sona erdi. Girne Koleji maçı kazanıyor.